Selamlar dostlar, yeni bir Don't Starve Together videosuyla karşınızdayım. E, bugünkü videomuzun konusu Wolfgang olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz e, oyunun yapımcıları geçtiğimiz haftalarda Wolfgang ile alakalı bir güncelleme geleceğini söylemişlerdi. E, bunu ben de size duyurmuştum. E, beklediğimiz güncelleme henüz gelmedi aslında. Güncelleme tarihi on altı Aralık ama e, oyunun beta sürümünü yayınladılar aslında. E, ben de şu anda beta sürümüne giriş yaptım ve sizlere güncellemenin detaylarını aktaracağım. Ama dediğim gibi güncelleme daha on altı Aralık'ta gelecek. Ee, aslında güncelleme yayınlandıktan sonra bu videoyu çekmek daha sağlıklı olabilirdi. Çünkü, çünkü, e, beta sürümünde, e, çeşitli hatalar meydana gelebiliyor. Ama işte vaktim varken dedim çekeyim ya, bir şey olmaz dedim hani. O şekilde oldu arkadaşlar. Eğer sizler de beta sürümüne girmek isterseniz, e, Steam'den Don't Starve Together'a sağ tık yapıp oradan özellikler diyeceksiniz. E, orada güncellemeler sekmesinde orada beta'yı seçip, e, onu kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra oyuna, e, beta sürümüne giriş yapmış olacaksınız. Arkadaşlar şimdi Wolfgang ile alakalı detayları size aktaralım. Fazla konuştum. Sizler de beğeni eksik etmeyin bu arada. Arkadaşlar Wolfgang'in biliyorsunuz eskiden güçlü ve zayıf modu vardı. Hala var. Ama güçlü ve zayıf modlar artık açlığa bağlı değil. Biliyorsunuz e, önceden Wolfgang karnını doyurduğu zaman güçlü oluyordu. Eğer karn, karnı acıktığı zaman zayıf oluyordu. Artık bunu kaldırdılar arkadaşlar. Wolfgang'in açlığına, e, Wolfgang'in formları artık açlığa değil, çünkü şuradaki görmüş olduğunuz güç metresine bağlı. Bakın burada kırk üç yazıyor gördüğünüz gibi. Eğer buradaki güç metresini yüksek tutarsanız güçlü olursunuz. Düşük tutarsanız zayıf olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde. E, bu metreyi doldurmak için, e, çeşitli şeyler yapabiliyoruz tabi. Örneğin oyunun size başlangıçta vermiş olduğu dumbbell var. Bu dumbbell'ı şekilde bakın kullanarak, e, sağ üstte bakabilirsiniz. Şey, e, gücümüzü yükseltiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda yükselme simgesini görebiliyorsunuz. E, ama çok yavaş olduğunu söylemeliyim sizlere. Bakın kırk üç oldu. İşte bunu sanırım yetmiş civarına falan getirdiğinizde Wolfgang güçlü moduna geçiyor. Tabi bu sürekli olduğu yerde kalmıyor. E, zaman içerisinde azalıyor güç metreniz. E, güç seviyeniz diyeyim. E, güç seviyenizin azalma hızı da açlığınıza bağlı. Ne kadar çok aç olursanız o kadar çok hızlı azalır arkadaşlar. Ekstradan buradaki güç metresini, e, güç metresini diyorum, gücünüzü arttırmak için burada, e, spor salonu falan kurabiliyorsunuz. E, buna da en son değinelim. Şimdi küçük detaylara değinelim. En son da spor salonunu anlatalım arkadaşlar sizlere.
Şimdi Wolfgang'in bir diğer özelliğimiz veya bir diğer yenilik diyelim. Wolfgang'in arkadaşlar değerleri artık sabit. Ve gördüğünüz gibi özellikle açlık ve akıl sağlığı değerleri sabit ve en fazla iki yüz olabiliyor. Önceden böyle değildi. E, karnınızı çok böyle doyurduğunuz zaman üç yüze falan çıkabiliyordu canınız. Ki bu boss savaşlarına çok avantajlı oluyordu. Artık böyle değil. E, en fazla iki yüz olabiliyor. Hani hangi formda olduğunuz fark etmez. İsterseniz güçlü formda olun, isterseniz zayıf e, formda olun. Hiçbir şekilde değişmiyor. Her türlü iki yüz arkadaşlar. E, arkadaşlar Wolfgang zayıf modundayken kış aylarında daha çabuk üşüyor. E, yaz aylarında ise daha çabuk ısınıyor ki bu çok dezavantaj, biliyorsunuz yaz ayında sıcaklıktan yanarak ölüyorsunuz. Kışın da donarak ölebiliyorsunuz. E, bu sebepten ötürü e, yaz ve kış aylarında Wolfgang'i güçlü modda tutmanız önemli. E, güçlü moddayken tabii ki bu donma ve ısınma işlemleri daha yavaş oluyor. Ters orantı zaten, bunu anlamak çok da güç değil. Siz de tahmin etmişsinizdir. E, Wolfgang güçlü modundayken arkadaşlar ağır eşyaları e, daha hızlı taşıyabiliyor. Ağır eşyadan kastım ne? İşte ağır eşyadan kastım mesela bu mermerler. Normalde biz bu mermerleri bufalo ile falan taşıyoruz ama şu anda normal moddayken taşıma hızını bu şekilde görebiliyorsunuz. E, bir de şöyle yapalım. E, güçlü moda geçirelim. Şuradan mesela e, büyük bir dumbbell alalım. Ve bunu kullanalım. Bu büyük ihtimalle çok daha hızlı. Bak bir kere basmamız yeterliymiş. Ben sürekli basıyordum. Bir kere bastığım zaman şu şekilde yükseltiyor arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu dumbbell daha güçlü olduğu için direkt hızlı yükseltiyor ama oyunun verdiği dumbbell'ı kullanırsanız biraz yavaş oluyor. Şu an güçlü moda geçeceğiz sanırım. Ve görmüş olduğunuz gibi güçlü moda geçtik. Yapmaya devam edelim. Fullleyelim şunu. Güçlü moda geçtikten sonra zaten animasyonları değişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, aslında şuradaki dumbbell'ı kullanarak yavaş oluyor ama e, şuradaki şu dumbbell çok efektifmiş. E, spor salonu dediğimiz şey buydu bu arada. E, ona da değineceğiz. E, yapımı da oldukça kolay. Bakalım şimdi hızına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık çok daha hızlı taşıyor. E, bu da yeni bir özellik. Bu özellik iyi olmuş arkadaşlar. Buraya koyalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi zamanla azalıyor. Ne kadar çok aç olursam o kadar çok hızlı azalır. E, bu arada ağır nesneleri taşırken güç kaybetmiyor. Zaten görmüş, gördünüz. Bakın taşırken herhangi bir şekilde güç kaybetmiyorum. Sadece zamana bağlı olarak kaybediyorum ama bunu taşıdığım için kaybetmiyorum. E, bu arada güçlü moddayken arkadaşlar daha hızlı kürekçi olduğunu söylüyorlar. E, yani kürekçiden kastım tabii ki de şuradaki kürek değil.
E, denizle alakalı bir şey. Yani kayıkçılık, e, teknecilikle alakalı bir şey. Şuradaki kürekten bahsediyorlar sanırım. Hani e, denize daha hızlı kürek çekiyormuş. Şu an onu denemedim ama denemekle de uğraşmak istemiyorum. Bu da bilginizde olsun. Ve e, kötü bir özellik arkadaşlar. Wolfgang'in fark etmişsinizdir zaten. Hızı artık değişmiyor. Önceden güçlü moddayken e, daha da hızlanıyordu ki bu boss savaşlarına çok e, efektif oluyordu ama artık öyle bir durum yok arkadaşlar. Her türlü her türlü hızı aynı arkadaşlar. Hatta sanki güçlü modundayken bana biraz daha mı ağır gibi geldi acaba? Bilmiyorum, animasyondan kaynaklı mı? Bilmiyorum artık onu. Ama hızı değişmez diyor. Bir kötü, bir kötü özelliğimiz de artık karanlıktan ve e, gölge yaratıklarından yüzde yirmi beş ceza puanı alıyor. Yani karanlıkta falan e, daha hızlı akıl sağlığı düşüyor. Şöyle akıl sağlığının ne kadar hızlı düştüğünü görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten normal karakterlerde de bu şekilde ama e, yüzde yirmi beş hızlı olduğu için gördüğünüz gibi artık saniyede bir düşmeye falan başladı. E, bu da oldukça eksi bir durum. Aynı durum şeyde içinde geçerli. Gölge yaratıkları için de geçerli. Hani akıl sağlığınız düştüğü zaman gelen yaratıklardan bahsediyorum. E, güçlü moddayken arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz. Önceden de böyleydi. E, daha fazla hasar veriyorsunuz. Bunu bir test edelim. Hasarda bir değişiklik var mı bakalım. Yani eskisine göre. Şöyle ölümsüz modunu açalım da direkt hızlı hızlı göstereyim. Bakın yüz on dokuz hasar verebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir değişiklik yok. E, zayıf moddayken de buna göre daha az hasar veriyorsunuz tabii ki. Ve e, ekstradan hasar alıyorsunuz. Şunu zayıf moda nasıl geçirebiliriz? Mesela acıkarak değil mi? Bakın acıktığım için gücümün nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Bunu size söylemiştim zaten. Açlığınız ne kadar az olursa gücünüz de o kadar çabuk azalır. Bunu bir zayıf moda geçirelim. Biraz daha cücük moda geçsin. Ondan sonra bir de öyle hasar testi yapalım. Evet, bakalım kaç seviyelerinde en zayıf moduna geçecek. Ee, güçlü moda geçmek için sanırım e, hatırladığım kadarıyla e, yetmişi geçtikten sonra güçlü moda direkt geçiyordu. Evet, yirmi beşin altına düştüğünüz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zayıf moda geçiyorsunuz. Artık şey yapalım da yeter artık. Ve zayıf modundayken bir hasar testi yapalım. Güçlü moddayken aynı silahla yüz yirmi hasar falan veriyorduk. Şimdi kırk dört veriyoruz ve ekstradan daha da fazla hasar alacağız. Ee, şunu kapatırsam görürsünüz. Bakalım. Gerçi burada gözüküyor zaten. Gördüğünüz gibi normalde sekiz falan hasar almamız lazım arkadaşlar. Çünkü bu kaskın koruması öyle. Heh. Vur bakayım bana. Gördüğünüz gibi yaklaşık on falan alıyormuşuz. Öbüründe on bir falan alıyorduk.
Farkı görmüş oldunuz. Şimdi size şunu bir cücük moddan bir çıkarmamız için spor salonuna değinelim direkt o zaman. Önce şuradaki dumbbell'lardan bahsedelim. Bu dumbbell e, en basit olanı, en gelişmemiş olanı diyeyim. Oyunun başlangıcında size bir tane veriyor. Bu şekilde sağ tık basmanız bir kere yeterli. Ve e, görmüş olduğunuz gibi gücünüzü arttırıyor arkadaşlar. E, bu biraz daha yavaş tabi. Yani saniyede bir arttırıyor. E, yani biraz daha yavaş diğerlerine göre. Zaten mantıklı olanı o. E, ikinci olarak şurada altından var. E, bu arada bunların yapımları çok basit. Malzemeleri görüyorsunuz. Oldukça ekonomik. Bu da altından olan arkadaşlar. Bir de buna bakalım. Bu da tabi diğerine göre daha hızlı arttırıyor ki bu da efektif aslında. Yani Wolfgang oynarken ben e, bu dumbbell'ı daha çok kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü buradaki Purple Gem her zaman olmayabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu da bu şekilde arttırıyor. Bunu bu şekilde kullan. Tabi bunları kullandıkça yüzdeleri azalıyor ve bir süre sonra kırılıyor doğal olarak. Ve bu da en son en gelişmiş dumbbell'ımız. Bunu zaten size bastım, göstermiştim. Şurada da var zaten. Bununla çok daha hızlı yapabiliyoruz. Bu iki iki arttırıyor bakın. Gördüğünüz gibi. Ve güçlü moda geçiş yaptık. Güçlü moda geçtiğinde zaten çok daha animasyonu değişiyor. E bakın arkadaşlar, spor salonu ile ilgili şunu fark ettim. Bakın şu anda açlığımız e, sıfır olduğu için e, görmüş olduğunuz gibi gücümüz çok hızlı azalıyor. Ama ben buradaki bu çuvallardan birini tuttuğum zaman görmüş olduğunuz gibi güç formumu korumuş oluyorum. Evet arkadaşlar, geldik şimdi spor salonunun asıl amacına. Ee, burada her iki tarafta da yük varken spor salonuna sol tıkladığınız zaman standın üstüne geçiyorsunuz. Yani bir nevi binmiş oluyorsunuz. Ve ağırlıkları taşır bir hale geliyorsunuz. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi altta bir bar var ve bir yuvarlak geçip gidiyor. E, oradaki yuvarlak o renkli barın üstüne geldiği zaman sol tıklıyorsunuz. Ve böylelikle oyunu başarmış oluyorsunuz ve gücünüz iki oranında artıyor. Ve bunu sürekli yaptığınız zaman daha da fazla artıyor tabi. Yani bu şekilde gücünüzü arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, bunu yaparken ekstradan biraz açlığınız gidiyor. E, onu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Ha, ekstradan şey de yapabiliyorsunuz. Buradaki ağırlıkları değiştirebiliyorsunuz. İlla buradaki çuvalları kullanmak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi ben bir tane heykel getirdim mesela. Onu da kabul etti. O şekilde. Tamam. Ee, genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Wolfgang'in e, yeni güncellemesi diyeyim. Yorumlarımı yapayım şimdi size. Nasıl olduğunu söyleyeyim güncellemenin. Yani Wolfgang biraz daha hani ufaktan da olsa e, ayrıntılı bir karakter haline gelmiş. Yani ne, neyden bahsediyorum? E, önceden çok basit bir karakterdi. Yani oynanış olarak demiyorum da hani Sadece e, açlığınızı yükselttiğiniz zaman güçleniyordunuz. Açlığınız düştüğü zaman zayıflıyordunuz. Karakter bundan ibaretti. E, artık bunu biraz daha e, ayrıntılı hale getirmişler buradaki spor salonlarıyla falan. E, ben ilk gördüğümde aslında e, Wolfgang'in e, gerçekten bayağı bir güçsüzleşeceğini düşünmüştüm. E, ne bileyim bayağı saçma gelmişti bana ama oyuna girip şuradaki dumbbell'ları gördüğüm zaman e, aslında o kadar da e, güçsüzleştiğini düşünmüyorum. Yani şunu bile yapmak zorunda değilsiniz. İki tane altın, iki tane kesilmiş taş, iki tane dal ile bakın şu dumbbell yaparsınız ki zaten kullan dediğim zaman bakın saniyede neredeyse bir arttırıyor yani. Şu an en güçlü modda olduğu için sanırım biraz daha yavaş artıyor. E, bu bile size her türlü işinizi görür ki e, şunu yapması da çok zor değil bu arada. Şu Purple Gem'i bulması çok zor değil. Özellikle Ruins'lere inerseniz e, çok rahat bulabilirsiniz bundan. Tek dezavantajı arkadaşlar biraz şu olmuş. E, artık hızı değişmiyor. E, bu oldukça dezavantajlı bir durum. Eskiden Wolfgang'i e, güçlü güçlendirdiğiniz zaman hızı da artıyordu ve boss savaşlarında bu çok e, avantajlı oluyordu ama artık e, bunu kaldırmışlar. Bu biraz eksi olacak ama yine de yani oynanılabilir bir seviyede karakter olduğunu söylemeliyim. Bence güzel olmuş ya. Hani biraz daha detaylandırmışlar ki e, direkt karnı doyduğu zaman bir anda güçlenmesi de biraz saçmaydı. Hani bu şekilde çeşitlendirmişler. Ben beğendim arkadaşlar. Hani biraz daha gerçekçi olmuş. Daha hani renk katmışlar. Sizlerin görüşleri neler? Sizce saçma mı olmuş e, veya daha iyi mi olmuş? Kesinlikle e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, bu videoyu da beğenin arkadaşlar. E, hala beğenmediyseniz videoda bir beğeni bırakmayı unutmazsanız güzel olur diyorum ve videoyu burada sonlandıralım. E, Wanda serisiyle alakalı şunları da söyleyeyim. Yine onu da ayarlamaya çalışacağım. E, yakın tarihlerde yine onun da ikinci bölümünü yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. O şekilde. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.